Sonunda bir araya gelebildik. Ne zamandan beri bugünü bekliyordum.
Evet, seni o kadar çok düşlüyordum ki. Yani hep görmeyi istiyordum seni. Yalnız Facebook'ta gördüğümden çok daha güzelsin.
Ay teşekkür ederim. Sen de fotoğraflardan daha tatlısın.
Te, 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 te- teşekkür ed- ederim canım benim. Yani sa- sen ama biraz değişmişsin yani. Bir ellerin bir kı- şey yani ellerin çok güzel olmuş.
Hmm. Ya şey, <laughs> manikür pedikürümü asla aksatmam ben.
Hı hı hı.
Bu arada ben biraz kilo aldım açıkçası. Yanaklarım falan şiş şiş biraz ama bak gördüğün gibi.
Hı. E,
Ya beni zayıf görmeni isterdim. Bir o sorun var. Onun dışında gayet güzel her şey.
e- e- evet. Ne yaparsın boş, boş zamanlarında biraz anlatsana.
Ben çok güzel yemek yaparım. Ellerim var ya çok lezzetlidir benim. Aa dur dur. Sana bugün ben bir dolma yapayım.
Yok yok, benim karnım tok.
Olsun yapayım. Ellerimle yediririm böyle ağzına tıkıştırırım tıkıştırırım doyarsın. Hı?
Yok yok yok, ben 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 dışarıda yerim ya. Sana da ısmarlayayım istersen.
Aa bak ne diyeceğim. O zaman bu akşam özel bir şeyler yapalım sen ve ben.
Yok yok.
Neden?
Yok, gerek yok, ben ben tokum, teşekkür ederim, sağ ol.
Anlamıyorum seni, bir sorun mu var?
Yok ya, bir sorunum yok. Ne oldu? Biraz karnım ağrıyor ondan.
Ay kıyamam sana, ne tatlı şeysin sen ya, yerim seni.
Yok sen yeme ya benim. Yok, yok, midem bozulur.
<laughs> Ay ilahi seni çok da komik.
Var ya.
She fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. She fills my soul.
Ya ben ben şimdi hatırladım da ben sana söylemeyi unuttum.
Neyi?
Benim benim bu sabah eniştem vefat etti.
Aa çok üzüldüm.
Şey yani ben gitsem o- olur mu ya?
E, peki o zaman ne diyeyim yani sen bilirsin. Tabii kötü günün. İyi o zaman ne yapalım? Görüşürüz daha sonra da.
Gör, görüşürüz. Sen hiç hiç kalkma, hiç kalkma sen. Yok yok, ben ben giderim.
Anlamadım ben neden böyle oldu ki şimdi? Allah Allah. Ateş alır gibi geldi gitti. Anlamadım. Neyse.
How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I know I'll need her till the stars all burn away.